Geçen Defne'yi uyuturken öyle bir noktada kaldım ki. Şimdi gece uyandım, ayıldı tam. Tekrar dalması lazım. Yanına uzandım ben de. Böyle o uyuyakalıyor. Ama öncesinde ben uyuyakalıyorum ve horlamaya başlıyorum. Ve bağırmaya başlıyor.
Ve kız çok ve minnoş mu uyanıyor?
Böyle yapıyor bana. Bıraksana!
<laughs> Bıraksana o neyi?
Neyi bırakayım falan? Horlamayı!
Kalitesiz yaşamı.
Horlamayı! <laughs> Aynen.
Kalitesiz yaşamı bırak diyor.
Mahcup oluyorsun ha.
Mahcup oldum. Uyumamaya çalışıyorum ama çok uykum var. O uyuyamıyor bir türlü, böyle iğrenç, işkence gibi bir şeyin içinde kaldık.
Karşı çıkmadın mı peki yani? Horlamayan bir insan olarak ilk defa horladığın için ne demek ya falan.
Ben zaten horlamadığımı düşünüyorum. Hiç duymuyorum çünkü kendi horladığımı.
O evet.
Peki sen horladığını daha yeni mi öğrendin? Horlamaya yeni mi başladın?
Yok, öğrendim ama 1-2 senelik.
Yeni evet. Sana bir şey vereyim abi. Şu tip horlama. Bu gene bir delikanlıca horlama abi.
Evet.
En pisi şu abi. Bu emmi horlaması diye bir şey var. Böyle <laughs> böyle çok kalitesiz.
<laughs>
Böyle hatta kokusu gelen bir horlama var böyle.
Ulan midem bulandı lan, çok kötü.
Diye. O puf puf horlamadığın sürece ya bu horlayabilirsin bunu.
Ben aslan gibi horluyorum.
O işte o benim de en sevmediğim o araya yok mesela.
<laughs>
Ne hani nereye gidiyorsun amına koyayım?
O apne abi.
Yani bu nereye?
Hep alıyor.
O apne işte, uyku apnesi.
Öldüğünü zannettiğin adam var ya, o apneli.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Meğer ölüyor musun?
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Niye daha iyi bir isim bulmuşlar ya buna?
Ha.
Apne hastalık ama. Kamyoncuları çoğunda olan o.
Tamam da isim çok siktirik yani, akne gibi.
İsmini Apne. Ne yapıyorsun lan Apne gibi bir şey evet.
Aynen.
Tedavi olsun diye olabilir ya. Kötü bir isim ya. Tedavi.
Ama yani daha böyle
O isimden kurtulsun gibi
Evet evet ya.
Bu arada
en azından.
Uyku apnesi ne?
konjüktivit siker mesela. Konjüktivit oldum desen ananın nereye gidiyoruz falan dersin.
Mesela Basur'da da öyle bir şey var. Bak Basur mesela çözüm bulmuşlar. Hemoroid diye bir şey bulmuşlar ama
Evet.
Evet.
Basur.
Basur da şey yani götümde şey açıyor.
Bir kurum gibi zaten.
ben şey bilmiyorum.
<laughs> Daha ziyade bir kurum gibi yani.
<laughs> Basur evet.
Beden eğitimi derslerinde bir tane hocam üstümüzü değiştirmesek olur mu diyen ruhsuz öğrencileri hatırlıyor musunuz? Yani ben o kıyafetleri giymek için teneffüsten erken çıkıyorum.
Vardı abi.
Hocam değiştirmesek olur mu? Biz test çözeceğiz, sınav yapacağız.
Biz üstümüzü değiştirmedik ki. Biz üzerimizi çıkarıyorduk yani. Bir
Yani içine
Altınıza giydiğimiz için.
deri soyuyorduk
altına giyiyordu.
Ha bu nettir.
yani, aynen.
O hele son dersse beden alttan giyersin.
Altına giyiyor.
Şey çok kötü olmuyor mu?
Ve son derste şey yavaş yavaş gömleğini çözmeye, teneffüse yakın böyle kravanı gevşetmeye, soyunmaya böyle başlarsın.
Hmm. Yavaş yavaş evet. Bir de son derste din kültürü ve şeyse, din kültürü ve neyse o
Evet evet.
Ahlak bilgisi.
Ahlak bilgisi.
ahlak bilgisi.
Neyse. Ama çok güzel bir şey.
Hiç oraları almamışım.
Gerçekten
Bak fen bilimleri, matematik, din kültürü ve
Orada pek bir şey yoktu
<laughs>
neyse.
zaten.
Yokmuş evet. Siyah önlük gördün hocam sen Sinan hocam.
Evet. Hocam ben siyahın anasını siktim.
Ve
O beyaz yaka siyahın yani gördüm ne demek yani ve o ötesinde abi onu gördüm abi.
Görmenin ötesi. Ya senin bakışların çok yargılayıcı ya.
aa
Evet.
Evet seninle ilk defa biz aynı masadayız ve şey var.
Aynen.
ya kusura bakmayın ya.
Çok yargılayıcı abi.
İki tane yolu var abi ya şey veriyorsun.
Yargılayıcı olduğu için. Ya bozmayacağım bakışımı ama yani kusura bakmayın onu algıladım.
Yanlış bir şey. Nasıl bozacaksın ki?
Yok bir şey yok şey bakışın var.
Böyle ama.
Ya o kadar sik sik konuşuyorsunuz ki bakışın da var ya da yo merakla dinliyorum da olabilir.
Evet. Merakla dinliyorum bu.
Bir sınırda bir yerde ama şey dedi. Çok sik sik konuşuyorsun bakışı da var. Öyle hissettirebiliyorsun.
Aa çok güzelmiş.
Bence Allah vergisi. Çok iyi.
Güzel bir şey lan. Mesela biri boş boş yapan olur ya. Gelir de sen böyle baktığında yani sadece sik sik konuşma demek yerine bakmanın yeterli olduğu güzel bir şey.
Sustura. Bu masada o şeyde değilim.
Şimdi Cihan abi siz ben önceden tanıyorum. Ben de başta öyle zannediyordum. Sonra konuştuğunda da o da sik sik konuşuyor. Yani o da hani
O da var işte, anladım.
Hani aa bizi
Aa bu
Oradan
yargılıyor,
böyleymiş ya falan.
artık.
yargılıyor, sonra bir açıyor. Aa o da siksik konuşuyormuş.
O da sik sik konuşuyor, tamam o.
Aslında hani onun siksiki daha az.
Çok gözle bakıyorum ya.
Güzelmiş.
Ondan dolayı olabilir. Ondan
Bir de
Bravo.
dolayı olabilir.
renk, ışık yansıması falan çok hipnotize edici bir bakışım var. Şu anda ufaktan
Eyvallah. Bilmiyorum bu hani iyi bir şey mi kötü bir şey mi
Abi şey
iyi bir şey
bilmiyorum.
de var, mahallenden kaynaklı mı?
abi, sen deli misin?
Hakikaten devamlı da.
Mahalleden çok kaynaklı ya.
Yani.
Sikmesinler diye gerçekten böyle bakmak zorundasın amına koyayım.
<laughs>
Ya orada böyle bir bebe oldun tamam bittin işte sen biliyorsun daha iyi biliyorsun ya.
Biliyorum abi.
Orada böyle
Bir kere düştü mü kalkamazsın abi.
Yok kalkıyorsun abi ya düştüğün <laughs> zaman da yani
işte başka bir komüniteye geçersen işte artık düşmüşsün artık Kadıköy'de kalkmışım falan.
gibi. Evet.
<laughs> Yani Zeytinburnu'na düşüp.
Evet, Zeytinburnu'nun bir ismi var ya, marka gibi yani. Mahallecilik konusunda.
Evet.
Genel olarak da var abi. Şimdi dericiler orada, bir şey orada. Bir de şu var abi.
Kültürü var.
Atıyorum haber olarak var bende. Bir Rus Çeçen cinayetleri oluyor diye politik. Onlar da Zeytinburnu civarında oluyordu. İşte bir Çeçen öldürüldü.
Hepsi orada yakalanıyor.
O da Zeytinburnu'ndaydı mesela.
İşte o artık ama bunlar yok çünkü kiralar orada da arttı. Ya en ucuz kiralar oradaydı.
Gibi evet.
O yüzden bence onlar orada takılıyordu yani. O Zeytinburnu'na alakalı bir şey değildi yani.
Ha Çeçenlerin orada.
Zeytinburnu'na taşıyayım da beni bulamasınlar değil yani.
<laughs> Evet.
En ucuz kira orasıydı.
Doğru.
Ben Zeytinburnu minibüslerinde tipografi öğretmek istiyordum. Çünkü hep böyle bir A4 kağıda Zeytinburnu yazarken kocaman bir Z ile başlıyorlar. Sonra böyle zeytinin burnu böyle artık böyle kağıdın sona doğru minicik bir şey.
Burnu uzanıyor değil mi?
Baba bak bir genel bir bak. Yani bunu buraya sığdıracaksın amına koyayım. Yani bu kadar büyük bir Z ile başlayamazsın.
Çok da vaktini almaz. Çok da vaktini almaz. Bir 5 saniye düşünsen bulacağım bir şey.
Evet yani bir tipografidir, bir harf boşluğudur. Bunları yani bence faydalı olur.
O şey böyle bir şeylerle yapıştırıp onu tabelaya ters çeviriyorlar ya
Evet.
Aha.
mesela o şey, ben orada ilk onu gördüğümde Ankara'da görmüştüm. Orada şey hissetmiştim. Aa sadece bizim hattımızda değil bu. Başka bir hatta da gidiyor.
Hat değişiyor.
Hani o minibüsün o hatta özel olduğunu düşünüyordum ve o minibüsçe inerken çok burulmuştum yani. Sadece bize değil yani. Buradan Seyran Bağları'na da gidiyorsun. Sadece Çayyolu değil.
Bize özel değilmişsin.
Bize özel değilmiş. Bir anda ama değiştiriyor. Yani coğrafyayı da değiştiriyor onunla beraber.
Sen niye minibüsçüye böyle bir şeyde bulundun?
Abi otobüs hattı, şey hattı sabit olmalı.
İstiyorsun ki hep öyle mi kalsın?
Evet yani o minibüsçüyü tanıyayım falan. Yok. O minibüsçü bir daha göreyim.
Şimdi bir şey demiyorum ya. Sikeyim ben böyle yarrak işi yapmak benim de hayallerim var. Oğlum ben Kanada'ya gideceğim diye. İşte onun bir hayalleri olamaz mı abi? Hep bu hatta mı kilitli kalayım?
Yok.
Bence zaten istemediği için başkalarına da yaptırıyor ya.
Bu nostaljide böyle bir şey var ya abi.
Gel buraya otur parayı sen dağıt gibi falan.
Evet şey var ya, bakkalımız aynı kalsaydı. Şu ne güzel. Abi niye kalsın? Herif yarrak gibi bakkal orada yani. <laughs> İstiyor ki güzel bir iş yapayım, büyüyeyim yani. Ama sen istiyorsun ki kendi hayalin için, o nostaljik duygun için herkes sik gibi yaşamına devam etsin. Ben buradan çocukluk hissimle geçeyim.